Mısır maceramız burada başlıyor. Şimdi oturacak yer bulmamız lazım Sveta. Orada boş yer varsa oralara bir yere oturalım.
So I go into Hurghada, but I missed this terminal exactly. I have never been here more than 2 years.
Evet, nihayet geçtik. Pasaport kontroller bitti. Sonunda check-in işlemini de yaptık. Gerçekten bize verebilecekleri en kötü odayı vermişler. Abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet Sveta.
Evet.
Nereye gidiyoruz?
Mısır'a gidiyorum.
Neredeyiz?
Antalya Havalimanı'ndayız.
Hava güzel.
Hava çok güzel tabii ki.
Hava güzel, ortam güzel.
Ama Mısır'da hava daha güzel.
Daha da güzel.
<laughs>
Daha da güzel. Antalya Havalimanı dış hatlardayız. Şu an ortalık sakin, süt liman. Birazdan herhalde açılır kontuar. Biz de bavulu veririz, bagajları veririz. Sonra yukarıya çıkarız. Haydi bakalım. Mısır maceramız burada başlıyor. Şu anda tabi Ramazan'dan da dolayı anladığım kadarıyla ortalık gayet sakin. Bu uçak İstanbul'dan geliyor. Ondan dolayı kontuar 300'lerde. Buralarda da kalabalık var. Ha, 300'ler burasıymış Sveta. Anladım. Aslında kalabalıkmış. Biz boş yerde bekliyormuşuz. <laughs> X-ray'den geçer geçmez her zamanki gibi iştah kabartan duty free parfümler. Fiyatlar euro olduğu için bize pahalı geliyor ama aslında gayet iyi duruyor. Bak benim değil mi bu? Şu. Yüzlüğü 117 euro. Böyle.
Şimdi oturacak yer bulmamız lazım Sveta. Orada boş yer varsa oralara bir yere oturalım. Yolluk yaptık kendimize.
I missed this terminal.
Aynen yani
I have never been so long time there. Here.
Antalya'dan en son herhalde Ukrayna'ya gittik buradan.
Yes, more than 2 years past.
2 yıl olmuş. Buradan Ukrayna'ya gitmiştik.
I missed this terminal.
Şuraya bir yere oturalım mı?
So I go into Hurghada, but I missed this terminal exactly. I have never been here more than 2 years. But do you know what is perfect? A lot of direct flights to everywhere. We saw. To Europe.
Bu güzel değil mi? Antalya'dan her yere gidiliyor.
Yes. Now, really, you don't need to go to Istanbul, from Istanbul to somewhere. Directly from Antalya to a lot of countries, to a lot of cities in Europe, to Egypt, to Jordan. What we saw, a lot of really, you should check these flights and try to go.
Pasaporttan geçtik. Dış hatları özlemişim ya. Antalya'da genellikle buradan Ukrayna'ya uçuyorduk. Bir garip geldi. 2 yıl olmuş buradan uçmayalı. Hazırlıklar tamam. Ateş suyu aldık. Yani yolluk. Anladınız. Fermante ateş suyu. Ondan sonra kapıyı bilmiyoruz. Çok da önemli değil. Herhalde hadi gel gidiyoruz diye birileri seslenir bize. Bakalım, heyecanlıyız Sveta. Çok fazla nationality var değil mi?
Yes, so strange. A lot of different nationalities. They are going, okay, not from Antalya, Istanbul, Antalya, Hurghada. But why, what they are doing in Turkey?
Parayı hazırladı. Bakın dolarlar. Kişi başı 25 dolar. Vizeyi aldık. 25 doları veriyorsun. Verdiğin anda direkt vizeyi pasaportuna çakıyorlar. Nasıl? Bakın böyle. Şu an burada vize var.
Şimdi pasaport kontrol. Evet, nihayet geçtik. Pasaport kontroller bitti. 3 defa falan <laughs> kontrol ediyorlar. Geldik Sveta.
<laughs> Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş geldik. Bak, valiz orada. Bu arada havalimanı gayet büyük. Ben çok daha farklı bekliyordum. Yani bu kadar büyük olacağını tahmin etmiyordum. Ama gayet büyük. Gördüğünüz gibi. Welcome to Egypt. Evet, sim kartı aldık. Şu anda Uber'den taksi bekliyoruz. Çağırdık. 3 dakika içerisinde gelecek diye gösteriyor. Burada böyle dayılar bekliyor. Evet, Hurghada International Airport. Şu anda ben tişörtleyim. Hava da gayet iyi. Göreceğiz. Burası oteller bölgesi. Aa, oteller bölgesi. Bak burası çok güzel. Bayağı güzel. Oteller falan var. Yürüyüş yolları var. Sveta, geldik otele.
Yes, finally.
<laughs> Çok zor olmadı ama kolay oldu. Evet Sveta.
Million control.
Aynen ya, ne kontrol ne kontrol ya, hiç bitmiyor. Neyse. Yapacak bir şey yok. Geldik. Evet, bavulları da alacağız. We are waiting luggage, then we will go to the room.
Hello, sir. Welcome.
Thank you.
Thank you so much.
Welcome, my friend.
We are going.
We are going to a restaurant.
Yeah, go to the room now.
We want to eat.
Yeah, now room number 2005. Now you go to the eating or go to the room?
Eating. We need to eat some.
Eating first? Okay, when it's finished eating, I wait here, take your room.
Thank you.
Okay, enjoy.
Thank you so much. Evet, önce bir şeyler yiyelim dedik. Bu şurası 24 saat açıkmış. Burası restoran.
Where is food?
Sonunda check-in işlemini de yaptık. Her şey bitti. Birazcık yorgunuz ama 24 saat açık bir restoranla bar var. Ayağımızın tozuyla belki bir çorba morba falan bir şey buluruz, İçeriz diye gideceğiz. Çok zorlanmadık açıkçası. Açık bir restoran bulduk. Bir şeyler yiyeceğiz. Tatlı var, salata var. Bu ne? Bilmiyorum ne olduğunu, galiba çorba olmuş. Şöyle.
Bakacağız. Baktık çok yiyecek bir şey bulamadık. Ondan sonra burada bar var açık. 24 saat olduğu söyleniyor. Aa, bak dışarıda havuz mavuz. Hikaye burada. Neyse biz odaya çıkacağız. Çünkü çok yorgunuz. Uykumuz var. Baktık bir şeyler yer miyiz diye ama çok yiyecek bir şey bulamadık açıkçası. Şimdi odaya gidiyoruz. Günaydın, günaydın, günaydın.
Günaydın. I hope we can catch breakfast.
Bakalım yakalayacak mıyız? Aşağıda bir Lübnan restoran diye geçiyor. Bir yer var kahvaltı için. Baktık millet oraya gidiyor. Herkes de oraya öneriyor. Ondan sonra biz de şimdi oraya doğru gidiyoruz. Valla millet güneşlenmeye başlamış. Hava şu anda 25-26 derece ve daha saat 9.30. Yani daha saat 9.30. Müthiş, insanlar güneşlenmeye başlamış. Bir oda krizi yaşıyoruz. Anlatacağız. Umarım iyi odamızı alırsak güzel bir şekilde kotaracağız durumu. Almazsak hiç görmediğimiz Sveta'nın yüzünü göreceğiz.
Oh,
İnşallah o yüzü görmeyiz. Şimdi kahvaltı yapalım.
now yes, I'm hungry because we could not eat at night. Really, they have night buffet, but we did not like. A lot of sweets, a lot of desserts, one soup, but it was strange for me. Some snacks, but we decided not to eat, <laughs> unfortunately.
Şimdi gidiyoruz. İşte şurası, bakın şurası Lübnan restoran diye geçiyor. İnsanlar ağırlıklı olarak böyle havuz kenarından sahile doğru gidince biz de sorduk hangisi daha iyi dedik. Kahvaltı için bu restoran daha iyi dediler. Evet zaten bak açık maçık gayet güzel.
Yeah, next to the sea.
Hava çok güzel Sveta ya. I'm so happy. Hava çok güzel.
Yes, at least something, so something good. <laughs>
If we can solve this problem, bence we'll continue perfect. Önce bir şeyler almamız lazım çünkü burasını toplayacaklar muhtemelen, her şey bitmiş ya da bitmek üzere. Bu ne? Değişik bir kültür.
Kahvaltıyı yaptık. Kahvaltı çok zayıftı ama. Yani bizim bildiğimiz kahvaltılardan çok uzak. Ama karnımızı doyurduk mu? Doyurduk. Zaten bu Mısır serisini, Hurghada serisini şöyle düşünün. Fiyat performans otel. Yani bu otel E. Sonra daha iyi.
Yes.
Ondan sonra en iyi. 3 tane otel. Şu an bu serinin en ucuz fiyat performans otelindeyiz. Bu kalite gün ve gün videolarda artacak, göreceksiniz. Çünkü bir sonraki otel ve daha sonraki otel daha iyi olacak. Şimdi plaja indik. Bir göz atalım bakalım ne var ne yok. Sonra misafir ilişkilerinin kafasını ütüleyeceğiz. Haydi.
Come on, please.
No,
No, it's
Later maybe.
no afraid.
problem here. It's problem for incoming. Yes.
Tesis oldukça güzel aslında. Otel geniş bir alanda. Hizmet bir tık zayıf. Özellikle Türkiye'deki, Antalya'daki otellerle kıyasladığımızda. Ama tabii çok erken şu anda konuşmak için. Bakalım göreceğiz. Daha çok bir deneyim yaşadık sayılmaz. Bir kahvaltı gibi bir şey oldu. O da çok geç kahvaltı gibiydi. Plaj çok güzel. Dar. Çok fazla şezlong göremedim. Bakalım yer bulabilecek miyiz ama gayet güzel. Ortam bu. Böyle çocukların takılacağı aqua park. Hem çocuklar için hem de bir tık daha onlardan daha büyük çocuklar için diyelim. Böyle aqua parkları var. Havuz alanları büyük. İstanbul'dan montla geleceksiniz. Ama burada hava şu anda kaç?
Çok sıcak.
30 var mı? 30 var. Sabahın körü yanıyoruz. Yagavaru yagaru.
Yani Wi-Fi.
O da değiştiriyoruz.
Nihayet odamıza geldik. Neler yaşadık neler. Anlat bakalım.
Yes, we have a little bit a kind of adventure in Hurghada, but problem we came really in the middle of the night, and I know sometimes here in Egypt can be such a story if they have really bad rooms. So we got really bad old room. Though they show that they don't have a kind of these rooms, they promise that soon they will close that building and they will renovate, but you know, promise is promise. Finally, they gave us another room and they showed another premium, but finally they gave us suite. So big, large room. I can show you here from bedroom. Here is bedroom zone, rather comfortable. What is important, before this hotel was Hilton. Many years ago it was Hilton, and what left from Hilton, they have iron. If you need iron, you can iron your clothes. It's much comfortable. So here is uncomfortable for working or to do makeup. Here you can see comfortable to sleep, and bathroom rather spacious, both with shower and bathtub. About cosmetic amenities, as usual, they don't have much, just body lotion, conditioner, hair conditioner, shampoo and body gel, douche gel. Here zone for sitting, resting, watching TV. We have water. Also we have water and some soft drinks, Pepsi, Mirinda in minibar, where we can see from balcony. We will show you. So we are coming there. Where is it? Off. Weather is so hot. So here is part of the territory with slides, and here already you can see a restaurant. Also it's working for breakfast, and there is beach and sea.
So, my advice, if you come to Egypt hotel and you have some problem about your room, please insist, insist much. Yes, sometimes you can give them additional money at reception, I know they will be much happy, but firstly try without money, because sometimes they have these tricks, what to do.
Şimdi ne oldu ben size anlatayım. Öncelikle dün akşam otele geldik. Bakın bunları yaşadık. Evet, odaya geldik. Odada sürpriz. İki tane tekli yatak vermiş. Deniyorlar. Sorduk. Yarın king size bir yatak verebilirim dedi. Bugün yokmuş. Oda yokmuş. Yapacak bir şey yok. Çok da yorulduk. Yani zaten burada biz geçici olarak yani bu gece, yarın bir gün daha mı var? Yarın gece sonra gidiyoruz. İyi, better. <laughs> Sürpriz buymuş. Böyle bir tekli yatak. Bir tekli yatak daha. Nasıl? Sveta, ne diyorsun?
Ya bilmiyorum.
Kötü oldu, yarın vereceğiz diyor ama biz zaten yarın gece kalacağız. Buradan gideceğiz.
Yes, we can go earlier.
Yani neyse, yapacak bir şey yok. Zaten yorulduk. Çünkü burası bir de havuz başı. Yani burada sabah gösteririz yine de. Bak burası havuz. Burada insanlar sabah başlarlar.
Yes, they will see us.
Ha?
<laughs> Like, no curtains.
Aynen, kapanmıyordu o. Şu da baktım ama kapanmıyor. Bu kadar kapanıyor. Hadi bakalım, hayırlı olsun. Yani genel anlamda bu oda bizi birazcık mutsuz etti. Tekli yataklar artı havuz başında bize o kadar uyarmamıza rağmen oda vermişler. Yapacak bir şey yok artık. Bu gece yatacağız. Yarın gideceğiz, çemkireceğiz falan. Ama o da bir sıkıntı çünkü yarın tekrar eşya topla bilmem ne yap falan ama o da çok kötü. Gerçekten bize verebilecekleri en kötü odayı vermişler. Odaya girer girmez öncelikle şok olduk. İzlediyseniz görmüşsünüzdür. Bir kere yatak double değil. Yani en eski ve en kötü odayı vermişler.
We slept separately.
Biz bayağı bildiğin böyle ayrı öğrenci gibi, student gibi. Ondan sonra ayrı ayrı yataklarda yattık. Yani çok yorgunduk. Gerçekten idare edilebilecek gibi değildi o da aslında. Birazcık daha erken olsaydı biz orayı birazcık karıştırabilirdik. Çünkü Sveta çok sinirlendi.
I wanted to go. I wanted to go from this hotel, really.
Evet. Çok sinirlendi. Buradan gidelim dedi. Başka bir otel mi baksak dedi falan. Hiç böyle görmedim Sveta'yı. Çok sinirlendi. Ama bir şekilde işte dedik ki bakalım sabah olsun. Sabah ola hayrola. Gerçekten sabah hayırlı oldu. Yani gerçekten fiyat performans bir otel. Büyük bir tesis. Çok ucuz. Bana göre çok ucuz. Yani fiyatlara Booking'den de altta link var. O linkten bu otelde kalmak için, rezervasyon yapmak için oraya tıklarsanız Doğrudan Booking'den rezervasyon yapabilirsiniz.
Plaj nasıl? Güzel.
Plaj güzel. Bunların hepsini anlatacağız. Bu videoda ne anlattık? Antalya'dan Hurghada'ya nasıl gelinir? Yolda neler yaşadık? Geçişler nasıldı? Geçişler de dillere destan. Yani böyle bir güvenlik freak, yani güvenlik hastalığı olan başka bir ülke görmedim. Otele girerken bile çantayı aç diyorlar, bakıyorlar falan. Yani ne bakıyorsun işte yani fotoğraf makinesi var, o var. Yani o da baktığı şöyle bir şey.
What I have my women's stuff.
Aynen öyle yani hani böyle aç diyor, bakıyor hani öyle yalandan falan. Pasaportta ya Amerika'ya daha kolay girersiniz. <laughs> Yani Amerika'da böyle zorlanmıyorsunuz.
But he asked boarding passes, he asked visa, he made copies of passport, of voucher.
Aynen.
Print voucher, by the way, print.
Check-in yaparken de öyle yani voucher'ı soruyor, uçak biletini soruyor, işte vize aldınız mı diyor, pasaportun tekrar o fotokopilerini falan çekiyor. Acayip yani güvenlik kontrolü mü diyelim yoksa başka bir şey mi çok çözemedim o prosedürleri ama tabii aslında şey yani çok da zorlayıcı bir şey yok yani. Onlar kendileri için yarattıkları angaryalar bana göre. Ama bize bir zararı yok. It's not harmful for people. Just they check.
No, just, yes.
It's just unnecessary task for them, I think.
Yes, all this procedure takes time.
Yani why? Aynen. Yeah.
Good that we were, for example, just you and me, but if full bus coming, a lot of tourists, they are waiting in the lobby.
Family. Yes. Ha. Evet, individual'da problem yok. Öyle geldin iki kişi tak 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 çözüyorsun. Bence güzel olacak. Çünkü sıcak hava, sıcak havanın hastasıyız.
Çok sıcak.
Şu an böyle bir pozitif yüklenme yaşadık. Çünkü hava sıcak olduğu için gerçekten insanlar sıcak havada daha relax neden olabiliyor? Bunu çok iyi görüyoruz. Biz bunu birebir yaşadık. Bu bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde dolu dolu bu oteli anlatacağız. Abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Buraya kadar izlediyseniz özellikle yorumda yaparsanız sorunuz varsa direkt yorum kısmından cevaplayacağız. Bir sonraki bölümde görüşüyoruz o zaman.
Yes, see you in the next experience in this hotel.
Hurghada'dayız. Aynen. Hurghada'daki bir sonraki deneyimde görüşüyoruz. Bay bay. Paka paka.
Görüşürüz.